Tabii yine normal hastane faaliyetlerimize aynen devam da ediyoruz. Tabii ki muayenelerimizi de yapıyoruz. Neticede hayat devam ediyor. Bunun ne zaman biteceği belli değil. İnşallah 2-3 ay içinde el ele vererek bunu bitireceğiz ama bunun Haziran'da biteceği ya da bir yıl sürebileceğiyle ilgili bir sürü haber var ve bu haberleri maalesef yalanlayamıyoruz. Yani bu iş kronikleşebilir ve vatandaş fıtığını da ameliyat ettirmek zorunda kalabilir, çocuğunu da sünnet ettirmek zorunda kalabilir ya da başka problemlerini de hastanede gidermek zorunda kalabilir. Bu disiplini sağlamak gerçekten çok zor, bizi çok yoruyor. Tabii ki önceliğimiz acil olan, canı bize emanet edilmiş olan COVID hastaları. Yani önce bu belayı ülkemizden def etmemiz lazım, halkımızı sağlıklı tutarak. Önceliğimizi ona ayırıyoruz.